Kıyamete yakın öyle bir zaman gelecek ki kadınlar ve erkekler sokak ortasında zina yapacaklar. Ve bu zina öyle el ele tutuşmak, göz göze bakışmak, yan yana dolaşmak değil. Bir zinanın en ileri boyutu neyse kıyamete yakın insanlar, kadınlar ve erkekler sokak ortasında o derece zina yapacaklar. Ve o sokakta bulunan ahali bunu hiçbir şekilde garipsemeyecek. Bunu normal karşılayacaklar.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Bakınız muhterem kardeşlerim, kıyametin ne zaman kopacağını yalnızca Allah Azze ve Celle bilir. Bunun bilgisi Rabbimiz katında gizlidir. Nitekim <clears throat> bu konu hakkında birçok ayeti kerimemiz vardır. Bunlardan bir tanesini sizlerle paylaşmaya çalışayım inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına bir grup müşrik geldi. Dediler ki ey Muhammed, madem ki sen peygambersin, madem ki peygamber olduğunu iddia ediyorsun, o zaman söyle bakalım bize kıyamet ne zaman kopacak dediler. Tabi bunların bu sorusu böyle adam akıllı bir bilgi edinmek değil, Efendimiz ile alay etmekti. Onların maksadı buydu. Ve bu sorunun cevabını Allah Azze ve Celle verdi. Rivayetlere göre bu olayın üzerine Araf suresi 187. ayeti kerimesi nazil oldu. Allah Azze ve Celle يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ اَيَّانَ مُرْسَاهَا قُلْ اِنَّمَا عِلْمُهَا عِنْدَ رَبِّي لَا يُجَلِّيهَا لِوَقْتِهَا إِلَّا هُ. Ey Resulüm, onlar sana kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. Sen onlara şu şekilde cevap ver. De ki, o kıyametin ne zaman kopacağı bilgisi yalnızca Allah katındadır. Yani kıyametin ne zaman kopacağını Allah Azze ve Celle bilir. Ve zamanı gelince onu koparacak olan da yine Allah'tır diye buyurdu. Yani Allah Azze ve Celle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu şekilde bir cevap vermesini istedi. İşte muhterem kardeşlerim, bu ayeti kerime kıyametin ne zaman kopacağı bilgisinin sadece Allah katında gizli olduğunu bizlere açık bir şekilde bildirmektedir. Ve bu bilginin gizli olmasının, hatta peygamberlere dahi bildirilmemesinin birçok hikmeti vardır. Bizim anlayabildiğimiz en mühim hikmeti şudur. İnsanoğlunun bir an dahi gaflete düşmeden her an kıyamet kopacakmış gibi, her an ölüm gelecekmiş gibi bir kulluk şuuru içerisinde olmalarıdır. Bunun hikmeti budur. Yani düşünsenize, Rabbimiz bizlere kıyametin ne zaman kopacağını bildirmiş olsa o zaman ne yapacağız bizler? Değerli kardeşim, kulluğumuzu daha fazla elden bırakacağız. İbadetlerimizi daha fazla aksatmaya başlayacağız. Ya zaten kıyamete daha çok var. Kıyamete kadar kafamıza göre yaşayalım. Kıyamete yakın kendimize çeki düzen veririz. Kıyamete yakın kendimizi temize çıkarırız. Tevbemizi ederiz deriz, değil mi? O zaman imtihan diye bir şey kalmaz. İşte Kıyametin gizli olması bu kadar mühim bir hikmet arz etmektedir. Anlatabildim mi inşallah? Allah Azze ve Celle her an kıyamet kopacakmış gibi günlerimizi ibadet ve itaat ile geçirmeyi cümlemize nasip eylesin. Bakınız muhterem kardeşlerim, kıyametin ne zaman kopacağını bilmiyoruz. Bunu anladık elhamdülillah. Ancak kıyamet alametleri ile alakalı birçok hadis-i şerifimiz vardır. Ve İslam alimlerimiz hadis-i şeriflerde dile getirilen kıyamet alametlerini niteliklerine göre, boyutlarına göre küçük alametler ve büyük alametler olarak sınıflandırmışlardır. Bizler de şimdi ilk olarak küçük kıyametler sınıfına dahil olan hadis-i şerifleri Allah'ın izniyle maddeler halinde anlamaya çalışalım inşallah. Rabbim ibret almayı cümlemize nasip eylesin. İlk olarak kıyametin küçük alametlerinden birincisi. Buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İslami ilimlerin ortadan kalkması, İslami ilimlerin unutulması ve cahilliğin, cehaletin artması küçük alametlerin arasında en büyük alametlerden bir tanesidir. Ki zaten bizler şu an bu alameti neredeyse doruklarda yaşıyoruz değerli kardeşim. Çoğu Müslümanım diye geçinen insanların İslami ilim seviyesi neredeyse yerlerde sürünüyor. Cahillik, cehalet almış başını gidiyor. Kimseyi hor görmek için söylemiyorum. Kimseyi yadırgamak için söylemiyorum. Anlatmak benim görevim. Ondan dolayı dediklerim yanlış anlaşılmasın. Böyle bazen sosyal medyada denk geliyoruz. Bakıyoruz. Sokak röportajı yapıyorlar. Mikrofonu uzatıyorlar kişiye. Diyorlar ki kardeşim İhlas suresini okur musun? Adam İhlas suresinden giriyor, Subhaneke'den çıkıyor. Veyahut kelime-i şehadet getirir misin diyorlar. Adam kelime-i şehadetten giriyor, salavattan çıkıyor. Ne okuduğunu kendisi dahi bilmiyor. Sormuş olsam bu kişiye ben Müslümanım diyor. Ancak Müslümanlığın şartı olan kişinin iman edebilmesi için kilit mahiyetinde olan, anahtar mahiyetinde olan kelime-i şehadeti bilmiyor. Kelime-i şehadetin anlamını bilmiyor. Buyurun size kıyamet alameti. Bu konuda sizlere acizane tavsiyem, Allah rızası için bu alameti yaşayanlardan olmayalım. Tamam, vaat edilmiştir. İllaki olacaktır. İslami ilimler unutulacaktır. İslami ilimler ortadan kalkacaktır. Lakin bizler bu insanlardan olmayalım. Hiç yoktan böyle temel dini bilgiler olsun veyahut Elemtera'dan aşağısı diye bildiğimiz son 10 sure olsun, 32 farz olsun, bunlar bilgimiz dahilinde olması lazımdır muhterem kardeşim. Allah Azze ve Celle bu alameti kendi nefislerinde yaşayanlardan eylemesin inşallah. Daha sonra kıyametin küçük alametlerinden ikincisi. Buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İçki tüketiminin artması. Aynı şekilde şu anda var olan ve sürekli sağda solda şahit olduğumuz alametlerden bir tanesidir.
Ve özellikle bu konuda şuraya değinmek istiyorum. Bu içki meselesi kıyamet alametlerinden olduğu gibi aynı şekilde Allah Azze ve Celle'nin Kur'an-ı Kerim'de kesin olarak yasaklamış olduğu hususlardan bir tanesidir. Ve kişinin bu yasağa uymadığı takdirde, bu kıyamet alametini kendi nefsi üzerinde yaşattığı takdirde başına neler geleceğini de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildiriyor. Bu konu hakkında birçok hadisi şerifimiz vardır. Bunlardan sadece bir tanesini paylaşacağım sizinle. Müslim'de geçen bir hadisi şerif, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah azze ve celle içki içen bir kimseye Tinetul Habal isimli bir içeceği içirmeyi ahdetmiştir. Yani şu şekilde söyleyeyim. Eğer bir kişi içki içiyorsa ve bundan dolayı tevbe etmezse ahirette kendisine Tinetul Habal isimli bir içecek içirilecektir. Allah azze ve celle bunun sözünü vermiştir. Rabbimin sözünden döner mi? Asla. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Dediler ki ya Resulallah, bu tinetul habal nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevaben buyurdu ki cehennem ehlinin kanları ve irinleridir dedi. Yani bu hadis-i şeriften anlaşıldığı üzere içki içmeye devam edip de bir böyle kafa bulmak uğruna Allah azze ve celle'nin emrine karşı gelen kimse ve bundan dolayı tevbe etmeyen kimse ahirete gittiğinde o tinetul habal kendisinin daha çok kafasını yapacaktır. Kişi daha çok kafasını bulacaktır. Emin olun ki o kişi o cehennem ehlinin kanlarını, irinlerini içtikten sonra kendisine kolay kolay gelmeyecektir yani. O şekilde söyleyeyim. Allah Azze ve Celle cümlemizi muhafaza eylesin. Hani dedik ya bu içki tüketiminin artması kıyamet alametlerinden bir tanesidir diye. Rabbim bu alameti de kendi nefislerinde yaşayanlardan eylemesin. Daha sonra kıyametin küçük alametlerinden üçüncüsü. Buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Zinanın açıktan işlenmesi. Aynı şekilde günümüzde şahit olduğumuz ve gün geçtikçe daha da yaygınlaşan kıyamet alametlerinden bir tanesidir. Ve işin daha tehlikeli boyutu bu zinanın açıktan işlenmesi kıyamete yakın daha da akıl almaz bir hal alacaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuda yani duyanları hayretler içerisinde bırakacak çok dehşet verici bir hadis-i şerifi var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kıyamete yakın öyle bir zaman gelecek ki kadınlar ve erkekler sokak ortasında zina yapacaklar. Zina işleyecekler. Ve bu zina öyle el ele tutuşmak, göz göze bakışmak, yan yana dolaşmak değil. Bir zinanın en ileri boyutu neyse kıyamete yakın insanlar, kadınlar ve erkekler sokak ortasında o derece zina yapacaklar. Ve o sokakta bulunan ahali bunu hiçbir şekilde garipsemeyecek. Bunu normal karşılayacaklar. Ve içlerden bir tanesi çıkacak diyecek ki o zina edenlere ya kardeş ya tamam bir halt yiyorsunuz yemesine de ya gidin de şu duvarın arkasında yapın diyecek. Duvarın arkasında yapın, sokak ortasında yapmayın diyecek.
Zinanın açıktan işlenmesi bu seviyeye gelecek. Ve işin daha enteresan tarafı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor. Diyor ki sahabe-i kiram içerisinde Ebu Bekir'in ve Ömer'in konumu neyse, Ebu Bekir'in ve Ömer'in itibarı neyse, o gidin de duvarın arkasında yapın diyen adamın itibarı o derecede olacak. Yani o zamandaki insanlar gidin de duvarın arkasında yapın diyen adama Hazreti Ebu Bekir'e gösterilen itibarı gösterecekler. Hazreti Ömer Efendimiz'e gösterilen hürmeti gösterecekler. Diyecekler ki ya kardeş sen ne kadar ehli kamili birisin ya. Ya kimse buna cesaret edemezdi. Helal olsun sana. Sen nasıl gittin de o kişilere dedin gidin de o duvarın arkasında yapın diye. Halbuki adamın yaptığı bir şey yok. Zina edenlere yol gösteriyor. Ama seviye bu dereceye gelecek muhterem kardeşim. Ve bu yaşanmadan kıyamet kopmayacak. Bu durum yaşanmadan sokak ortasında insanlar birbirleriyle açık bir şekilde zina etmeden kıyamet asla kopmayacak. Ve zaten şu an günümüzde böyle insanların çay çekirdek gibi sevgili olmaları, el ele tutuşmaları, yan yana dolaşmaları, sanki bir karı kocaymış gibi hayat sürmeleri bu büyük ateşin kıvılcımlarıdır değerli kardeşim. Bu konuda da sizlere tavsiyem Allah rızası için bu kıvılcımlardan olmayalım. Aksi halde bu kıvılcımlar bizleri daha büyük bir ateşe sevk edecektir. Daha büyük bir azaba sevk edecektir. Rivayetlere göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesinde o büyük yolculuk esnasında bir takım insanlarla karşılaşıyor. O karşılaşmış olduğu insanların önlerinde hem böyle güzel yemekler, leziz etler, güzel güzel yemekler var. Hem de böyle kokuşmuş, pis, leş, kurtlanmış etler var. O kişiler o güzel etleri, o güzel yemekleri yemiyor, kokuşmuş olan, leş, kurtlanmış olan etleri yiyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayret etti. Sordu Cebrail aleyhisselama, dedi ki ey Cebrail, bunlar kimlerdir? Bunlara neden bu şekilde azap ediliyor? Bunlar neden bu şekilde güzel yemekler durduğu yerde o pis, leş, kokuşmuş etleri, kokuşmuş yemekleri yiyor diye sorduğunda Cebrail aleyhisselam dedi ki ya Resulallah, onlar helal hanımlarını bırakıp haram kadınlara giden erkekler, helal kocalarını bırakıp haram erkeklere giden kadınlar buyurdu. Yani kısacası zina eden erkekler, zina eden kadınlar cevabını verdi değerli kardeşim. Şimdi verilmek istenen mesajı gayet güzel bir şekilde anladığımızı düşünüyorum. Allah Azze ve Celle bizleri muhafaza eylesin. Rabbim zinaya bulaşmaktan bizleri men eylesin. Ne zaman ki böyle bir durum ile karşı karşıya kalırsak, ne zaman ki zina etme gibi bir tehlike arz olursa muhterem kardeşim, şu anlatacağım kıssa aklımıza gelsin, kendimizi biraz frenleyelim inşallah. Paylaşıp sohbetimi kapatıyorum.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına bir genç geldi. Direkt böyle meclise giriş yaptı muhterem kardeşim. Efendimizin yanında da diğer sahabe-i kiram efendilerimiz vardı. Genç birdenbire dedi ki, ya Resulallah bana izin ver, ben zina etmek istiyorum. Efendimiz'e karşı. Bunu duyan sahabe-i kiram efendilerimiz hiddetlendiler, sinirlendiler. Böyle kalkacaklardı neredeyse. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem durun dedi, durun, oturun, sakinleşin. Sahabe-i kiram efendilerimizi sakinleştirdi Efendimiz. Dedi ki gence, gel bakalım buraya, gel. Oturdu tam Efendimizin karşısına. Efendimizin mübarek dizleri o gencin dizlerine değiyordu. Efendimiz dedi ki gence, söyle bakalım ne istiyorsun sen? Dedi ki ya Resulallah bana izin ver, ben zina etmek istiyorum. Efendimiz dedi ki gence, sana bir şey söyleyeceğim. Söyle ya Resulallah. Aynı şeyin senin annene yapılmasını ister misin? Yok dedi ya Resulallah. Peki dedi, aynı bu zinanın, aynı bu şeyin senin kız kardeşine yapılmasını ister misin? Yok dedi ya Resulallah. Nasıl kabul ederim ben bunu? Tekrar söyledi. Ey genç, aynı şeyin, bu zinanın senin teyzene yapılmasını ister misin? Yok ya Resulallah. Halana yapılmasını ister misin? Yok ya Resulallah. Efendimiz dedi ki, senin o zina etmek istediğin kişi ya birilerinin annesi, ya birilerinin kız kardeşi, ya birilerinin halası ya da teyzesi cevabını verdi. Ya Resulallah ben cevabımı aldım. Bizler de cevabımızı alalım muhterem kardeşim. Eğer böyle bir durum ile karşı karşıya kalırsak, böyle bir tehlike ile karşı karşıya kalırsak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözleri aklımıza gelsin. Bizim de annemiz var, bizim de kız kardeşimiz var, bizim de halamız, bizim de teyzemiz var. Onlara yapılmasını istemiyorsak biz kendimiz de yapmayacağız muhterem kardeşim. Allah Azze ve Celle bizleri muhafaza eylesin. Rabbim bu kıyamet alametinin şerlerinden bizleri uzak eylesin.